Müstesna! Nerede kaldın? Ha, ay nihayet gelebildin. <laughs> Söylediğim gibi eskileri değil mi bunlar?
Evet aslanım. Dediğiniz gibi eskilerinden getirdim. De ben şey soracaktım. Bütün bunlar ne için?
Ay canım acele etme, her şeyin bir sırası var değil mi ya? Anlatacağım. Şöyle koy bakayım, şöyle koy bunları, koktular. Öf. Ha, geldiler işte. <laughs> Ha canım söyle.
Aslı ben sana dedim bu müstesna Zülfikar'ı evden kovalım diye. Baksana doğru düzgün eve göz kulak olamıyorlar. Birileri gelmiş bizim bahçeye çadır kurmuşlar, haberleri yok.
<laughs> Yok canım yok, onlarla alakası yok. E, çadırı ben kurdurtturdum oraya.
Sen mi kurdurttun?
Neden kurdurttun Aslı yenge?
Bak soruyor, soruyor ufaklık. Neden kurdurtturdum biliyor musun canım? Sen ve ablaların orada kalın diye.
Ne?
Ne? Evet, ne var bunda? E, sizin odanızı badana yaptırdım. E, amcanız gelene kadar, e, daha doğrusu duvarlar kuruyana kadar çadırda kalacaksınız. <laughs>
Harikasın Aslı. Şimdi bu ezikler o çadırda mı yaşayacaklar?
Evet evet, üç beş gün kafa dinleriz.
E, badana bitene kadar biz de burada yatsak.
<laughs> Olmaz diyorum çocuğum, anlatamadım galiba size. Belki benim canım sabaha kadar oturup siyaset meydanını seyretmek istiyor canım. Ne biliyorsun?
Evet, belki ben de tekrar programlarını seyredeceğim sonra.
Aslı Hanım, Aslı Hanımcığım. Bu çocuklar korkarlar çadırda tek başlarına. Ben çadırda kalsam da onlar benim odamda kalsalar.
Bak Müstesnacığım, istersen şöyle yapalım mı? E, senin odanda senin yerine aldığım hizmetçi kalsın. Sen de gidip kendine yeni bir iş ara, ne dersin ha?
Ya önemli değil Müstesna teyze. Biz kalırız çadırda.
Ama ben korkarım.
Ay korkma Nazlıcığım. Biz varız yanında.
Ee, benim bir fikrim var. Selena'ya gitsek?
He? Aa, hayatta olmaz, hayatta izin veremem. Sonra Ekrem amcanız gelecek, e, benim yeğenlerim nerede, onları evden mi kovdun diye kızacak, bağıracak bana, hayatta İzin vermiyorum. Hem çocuklar, bizim evimiz sizin de eviniz, bizim bahçemiz sizin de bahçeniz değil mi? Hani bahçede ev sınırları içerisinde ya, o bakımdan. <laughs>
Ay bizim bahçede böyle bir sürü börtü böcekler vardır. Ee, ne güzel köy ortamı işte bunları, değil mi?
Değil mi, değil mi? Aa, bu arada yengeniz yemedi içmedi sizleri düşündü çocuklar. Size küçük bir radyo ayarladım. <laughs> Zülfikar! Zülfikar!
Geldim efendim, geldim.
Ha, buldun mu radyoyu? Çocuklar, vallahi Bodrum'da bir köşeye sıkışmış. Dedim ki canım yeğenlerim şimdi orada sıkılırlar. Belki dinlemek isterler. Alın hadi sizin olsun. <laughs>
Vallahi son zamanlarda yediğim en güzel yemek oldu bu.
Evet, e zaten bizim bir arada yemediğimiz hangi yemek güzel olmaz?
Evet, ben bu yemeklerden fazla yemek istemem. Biraz da sıcak yemekler yemek isterim.
Merak etme Nazlıcığım, ondan da yeriz.
Evet, yemeğimizi de yediğimize göre artık yatalım.
Şey, benim çişim geldi.
Çişin mi geldi? Hmm. E, o zaman tuvalete gideriz biz de. Hadi.
Ne oldu, ne var?
Şey, e, bizim tuvalete gitmemiz gerek de.
Evet, benim çişim geldi.
Allah Allah! Burası Dingo'nun tuvaleti mi canım? Ha? Dingo'ya benzer halimiz mi var bizim? Öyle her çeşit geleni eve alsak oho! Umumi tuvalet zannettiler bunlar burayı vallahi.
Ya iyi de Aslı yenge, ne yapacağız biz?
Orası beni hiç ilgilendirmez. Bana ne canım, bana ne? Eh yani çişi gelenler olarak bunu da siz düşüneceksiniz değil mi? Hem siz köyden alışkınsınızdır. Oraya buraya çöldürüverin canım. Hadi bakayım hadi. Aa, iyi vallahi altınıza bez bağlayalım bari. <laughs> Koskoca kızlar. Hadi.
Ay benim çok çişim geldi. Ne yapacağız?
Bir çaresini bulacağız artık Nazlıcığım.
<laughs> Ay Kıvılcım, gördün mü şunların halini, şaşkın ördek gibi kaldılar öyle.
Oh olsun.
<laughs> O olsun tabii. Köyden gelip şehirli hayatımızı zehir etmenin ne demek olduğunu görsünler. Onların da hayatını zehir edelim.
Ay Ozan bunları böyle görünce kesin ayrılır eziklerin efendisinden.
<laughs>
Acaba Ozan arayıp buraya çağırsam mı gelsin bu rezilliği görsün diye, ne dersin?
Ee, kızım, yani şimdi akşam akşam iş çıkarma başımıza. Yarın sabah zaten öyle perişan uyanacaklar ki ister istemez rezil olacaklar herkese. <laughs>
E tabi uyanabilmeleri için önce uyumaları lazım. Ama ben o çadırda uyuyabileceklerini düşünemiyorum Aslı.
Evet evet, yarın sabah böyle can eriği gibi olacak gözleri böyle. <laughs>
Aslı Hanımcığım, gözünüzü seveyim ne olur acıyın gariplere. E, benim odada yatsınlar, sıkışır yatarız hep birlikte.
Müstesnacığım, sen hayatının geri kalanını çadırda mı geçirmek istiyorsun ha? Hayır diyorum kadın, hayır!
Efendim en azından gece soğuk olur. Ben arabanın anahtarını vereyim, çocuklar arabada yatsınlar.
O anahtar, babanın anahtarı mı ha?
E, efendim onun için...
Kes sesini, kes, kes! Yürüyün hadi! İşiniz gücünüz yok mu sizin? Hadi bakayım odanıza, kış kış kış! Yarın sabah işiniz var sizin çok, hadi erken kalkacaksınız değil mi? Kış!
Aslı Hanım.
Kış! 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 <laughs>
Selin abla, duydun mu? Köpek havlıyor.
Havlasın Nazlıcığım, bir şey olmaz.
Evet Nazlıcığım, köpek bu havlar. Hem ses de uzaktan geliyordur.
Hadi uyumaya çalış sen.
Selin abla.
Ay Nazlıcığım, sokaktan geçiyor işte köpek.
Ay, merak etmeyin kızlar, ben şimdi onunla konuşurum.
Hadi. Cici köpek, lütfen buradan gider misin?
Gidemem. Ben Hades'in köpeğiyim. Sizi yiyeceğim. Yeah. Bağırmayın be.
Ay çocuk çok yakışıklı ya.
Ha, bu iyi oyuncudur vallahi.
Gözlere baksana.
Ay kuaförcüye gidemedim ne zamandır. Beyazlara bak.
Hazır Aslı Hanım da buraya bakmıyorken bahçeye çıkayım da kızlara bakayım bari.
Ay yani durduk yerde şimdi içimde birden öyle bir sıkıntı oldu.
Hadi ya.
Hı? Ah! Ah! İnanamıyorum sana. Ne yapıyorsun sen burada bakayım? Ha?
Ah! Aslanım günaydın. Tam su içmeye kalktım, burada uyuyakalmışım.
Allah Allah, su içmeye kalktım demek. E mutfak orada. Dışarıda ne işin var senin? Ha?
Bahçede hortum yok mu bizim? Buz gibi akıyor. Dedim ki oh oh serin serin oradan içeyim dedim bugün de.
Ben senin o kafanı var ya, alır buzluğa bir sokarım, neresi soğukmuş görürsün. Kalk git bakayım, yürü, yürü odana hadi. Yürü, yürü. Allah Allah, su içmeye kalkmışmış da, soğukmuş da. <laughs> Anahtarı bul da çık dışarı kolaysa. Kıvılcım, hadi bebeğim odaya çıkalım.
Ya ben uyumam Aslı ya.
Aa, hayatım uyumak için demiyorum zaten. Koltukta otur otur belim ağrıdı. Orada yatağa uzanırız şöyle güzelce. D V D falan seyrederiz ha. Hazır şu ezikler de yok. Oo, ana kız keyif yaparız. Hadi hadi. Hadi hadi. Şunları da al. Boğazım kurudu. Yürü. Yürü yürü yürü. <laughs> Hadi hadi şerefe.
Benden kurtulamazsınız.
Hemen Selena'yı çağıralım. Evet. S. Ne? Anneciğim yiyecek bizi. Nazlıcığım Selena'yı çağıramazsak asıl o zaman yiyecek.
Kıpırdamayın.
Hadi. S. Ne? Selena, Selena!
Selam kızlar. Aa kızlar, ne oluyor burada?
Selena yardım et. Köpek bizi yiyecek.
Sizin ne işiniz var ki burada?
Ya onu anlatırız Selena da lütfen şu köpekten kurtar bizi.
Tamam siz merak etmeyin, ben şimdi hallederim.
Anneciğim, anneciğim.
<laughs>
Tamam, hallettik gitti.
Kurtulduk.
Gitti değil mi? Bir daha gelmez değil mi?
Sanmıyorum tatlım. Bir daha bu sokağın başından bile geçmez.
Ay, nasıl korktuk bir bilsen.
E, korkma faslı geçtiğine göre neden buradasınız bakalım? Kamp mı yapmak istediniz yoksa?
Hayır. Aslı yenge bizsiz bir akşam geçirmek istedi.
Nasıl yani? Aslı yenge mi sizi burada kalmak için zorladı?
Evet, güya odamıza badana yapılıyormuş. Amcamın yokluğunu fırsat bilip bizi evden attı.
Köpeklere yem edecekti.
Anlaşılan Aslı yengenizin vicdanıyla açık havada biraz yalnız kalması gerekecek. Benim bir planım var. Siz beni burada bekleyin.
Ne istiyoruz biz?
E, unuttum.
Kumaş mı satıyorsunuz?
Kumaş mı satıyoruz?
Bilmem, öyle bir halimiz mi var yoksa?
Siz burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Aa, aa, burada oturuyormuş.
Adımız ne?
Selma.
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 Oh! Kızlar aşağıda sokak köpekleriyle boğuşurken siz burada keyif çatıyorsunuz demek ki.
Al içeri, al, al.
Hadi gelin.
Ne yazık ki keyfiniz fazla uzun sürmeyecek.
Girin. İçeri gelin, gelin. Gelin şöyle.
Kıvılcım, ayağını sallama kızım, yatağı titretiyorsun.
Asıl sen sallama Aslı ya.
Kıvılcım ben de sallamıyorum ayağımı.
Aslı ben de sallamıyorum.
Ay ne oluyor, ne oluyor? Aa, kaç deprem oluyor, deprem. Köpekleri köpekleri avlıyor. Ay, canını kurtar kaç.
Asıl sen çek elini kıçından Ramazan.
Şaban.
Deprem oluyor, deprem oluyor.
Aa, nerede anahtar nerede? Anahtar nerede?
Aç şu kapıyı.
Hangi manyak kilitledi bu kapıyı?
Aç kapıyı. Aç. Aç, aç, aç. Öleceğim Aslı, yıkılacak.
Çık, çık, yıkılacak aman yarabbim.
Aslanım, ya aslanım sakin olun. Ne oldu bir söyleyin ya.
Ay fark etmediniz mi ne oldu diye soruyor. Deprem oldu, deprem.
Ne depremi aslanım, biz bir şey fark etmedik.
Ay fark etmedik. İnanamıyorum sana Zülfikar. Yani kış uykusundaki inekler gibi öyle yattın hissetmedin öyle mi? Ayol böyle zangır zangır her yer titredi. Gökyüzü tepemize iniyor zannettim. En az sekiz buçuk şiddetindeydi.
Hayır hayır, dokuz buçuk.
Evet evet dokuz buçuk.
Allah Allah! Aslı Hanımcığım, o kadar büyük deprem olsa biz de hissetmez miydik ki?
Ay yalan mı söyleyeceğim müstesna? Yani hiç işim yok bu saatte kalkıp size kamera şakası yapacak halim yok.
Yok değil mi? Oldu diyorsak oldu canım. Ay titredik. İnanmıyorsanız beslemelere sorun. Onlar hissetmişlerdir. Ne de olsa hisli çocuklar değil mi? Ha? Öyle değil mi cadılar?
E, yo, biz hiçbir şey fark etmedik.
Ha?
Ee, biz bu gece çadırda kalıyoruz ya, belki ondandır. Hani sonuçta binalarda daha çok hissediliyor.
Ha, ha doğru, doğru ya. Biz çadırda kalıyoruz Kıvılcım.
Ne? Çadır mı ya? Ne çadırı Aslı ya? Ben kalmam böyle oturup böceğin içinde.
Ya saçmalama kızım. Ev başımıza mı göçsün? He? Burası daha güvenli demek ki. Bak hissetmedik diyorlar.
Ay tamam. Biz kalırız çadırda.
Ha? Hadi çekil bakayım çadırdan. Çekil.
Ay iyi de Aslı yenge, biz nerede kalacağız o zaman?
Ba bana ne canım? E, hadi siz de evde kalın. İzin veriyorum.
Aa, ama bizim odamıza boya yapılmıştı.
Boya değil, boya badana yaptırdık. E siz e, benim odamda kalın hadi. Hadi izin veriyorum. <laughs> Ev çökerse tamamen kurtulmuş oluruz hayatımlardan. Hep ezik olurlar. <laughs>
Ya Aslı Hanım bir yanlışınız olmasın. Bakın sizin dediğiniz gibi öyle şiddetli bir deprem olsa millet sokağa dökülürdü. Bütün komşular yatıyor.
Ay bana ne canım milletten? Ay milletle mi uğraşacağım? Ben kendi canımın derdine düşmüşüm Zülfikar. Ay inanmıyorsanız siz de gelin evde kalın. Eziklere katılırsınız böylece. Buyurun gidin hadi. Uğraşamayacağım sizinle. Hadi canım hadi yürü yürü. Hadi kış içeri yürü.
Allah sen benim güçlerimi.
Aslı, ben bu seslerden çok korkuyorum.
Korkma kızım korkma. Onlar bizim mahallemizin köpekleri, bir şey yapmazlar.
Emin misin Aslı? Ya acıktıklarında bizi yemek için çadıra gelirlerse?
Yok canım daha neler. Yani köpekler etçil hayvan olmakla beraber insan yiyeceklerini zannetmiyorum.
<laughs> Ya odadan kaçışlarını görmeniz lazımdı. Ya gülmekten ölürdünüz. <laughs>
Şimdi ne yapıyorlar acaba?
Ne yapacak? Aslı yengem saçına başına gelen börtü böceği rencide ediyor. <laughs>
Ha Selena, bu arada biz de kendi derdimizden seninkini unuttuk. Burak Hoca'yla ne oldu? Bir gelişme var mı?
Maalesef. Ne yaptıysam yaşadıklarımızı hatırlamadı. Korkarım, korkarım. Beni gerçekten sevmiyormuş.
Ama bu mümkün değil Selena.
Burak Hoca sana gerçekten çok aşıktı.
Evet Selena. Ya belki sen bizim böyle şeyler için yaşımızın küçük olduğunu, anlayamayacağımızı falan düşünüyorsun. Ama inan bana onun seni ne kadar çok sevdiğini gözlerinden anlıyorduk. Sana her baktığında gözleri ışıl ışıl parlıyordu.
Umarım haklısındır. Zaten eğer yaşadıklarımızı gerçekten unuttuysa daha büyük bir problemimiz var. Çünkü ben onu nasıl unutacağımı bilmiyorum.
E, <laughs> çok geç oldu kızlar. Hadi uyuyun artık.
Selena.
Efendim Nazlıcığım.
Seni ne kadar çok sevdiğimizi biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ben de sizi çok seviyorum.